Merhabalar sevgili gençler. Lise 1 tarih dersi İlk Çağın Tüccar Kavimleri konu anlatımımıza karşınızdayız. Öncelikle ilk çağın tüccar kavimlerini anlatırken bir harita üzerinden anlatacağız. Harita üzerindeki anlatımımız bittikten sonra bu sefer yazılı halde anlatmaya çalışacağız. Bu arada bazı öğrencilerimiz bazı konularda özellikle PDF var mı hocam diye soruyorlar. İlk çağın tüccar kavimleri başlığını alıp Google'da aratırken peşine tarih portali yazarsanız benim internet sitemde bu konularla ilgili mutlaka özetler vardır. Oradan faydalanma şansınız olur. Mesela bu konuyu ilk çağın tüccar toplulukları diye ben anlatmışım orada. Oradan da görme şansınız olur. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sınav yapıldığı zaman potansiyel soru çıkacak konulardan bir tanesidir ilk çağın tüccar kavimleri. Genelde de ilk çağın tüccar kavimleri hangileridir diye çıkar. Fenikeliler, Lidyalılar, Asurlar ve Soğdlar yazarsın. Sorudan tam puan alırsın. Mevzu biter. Ama bazı öğretmen arkadaşlarımız şöyle bir harita verip bu harita üzerine bunların Fenikelilerin, Lidyalıların, Asurların ve Soğdların yerleşimini isteyebilirler senden. O zaman ne yapman gerekiyor? Konuyla ilgili harita bilgisine de sahip olman gerekiyor ki harita bilgisine sahip olduğun zaman zaten Fenikeliler, Lidyalılar, Asurlar ve Soğdlarla ilgili genel bir bilgi sahibi de olmuş oluyorsun. Hemen biz haritamız üzerinden başlayalım şöyle. Fenikelilere turuncu ile yazmışız. Haritada turuncu ile gözüken yerler Fenikelilerin yaşam yerleridir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şöyle hemen üzerine yazalım. Haritamızda şöyle tam ortada gözüken denizimiz şöyle şurası Akdeniz. Hemen şöyle ben Akdeniz'i yazayım şuraya. Şurası Akdeniz. Akdeniz'den şöyle dışarı doğru geldiğimizde şöyle şurası arkadaşlar Atlas Okyanusu. Atlas Okyanusu. Ve dikkat edin, Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan şuradaki boğazın adı Cebeli Tarık Boğazı. Şimdi bunları neden söyledik? Fenikeliler bakın tam burada yaşamışlar. Yine ben önceki videolarda da yapmıştım. Şöyle Akdeniz'i 3 parçaya bölelim arkadaşlar. Bakın şuradan böldüm. Bir de şuradan böldüm. Şurası Batı Akdeniz oldu. Şöyle şurası Orta Akdeniz, burası Doğu Akdeniz oldu. Peki Fenikeliler o zaman ne oluyor? Bir Doğu Akdeniz medeniyeti olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Fenikelilerin yaşadığı yerde, bu Doğu Akdeniz dediğimiz bölgede Fenikeliler ve İbraniler beraber yaşamışlardı. Bizim kanalımızda Doğu Akdeniz uygarlıklarının özet anlatımı da var. Oradan da konuyu tekrar etme şansınız olabilir. Fenikeliler Doğu Akdeniz bölgesinde yaşamışlar ki günümüzde burada Lübnan diye bir ülke var. Lübnan dağlarında yetişen sedir ağacının kerestelerinden kendilerine gemiler yapmışlar ve yaptıkları bu gemilerle Akdeniz havzasında ticaret yapmışlar. Peki bu adamlar Akdeniz havzasında ticaret yapmışlar da sattıkları malları nereden almışlar? Bakın Fenikelilerin yaşamış olduğu bu bölgeye bakın şöyle ben kıpkırmızı bir çizgi çizmişim. Bu göstermiş olduğum arkadaşlar İpek yoludur. Hemen şöyle üzerine yazayım. Tabii bu göstermiş olduğum İpek yoludur derken İpek yolunun kollarından bir tanesidir sadece. İpek yolu neydi? Sonraki videolarda anlatacağız bunu. Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar giden yoldu. Çin'den başlıyor, Orta Asya bölgesinden geçiyor, Hazar Denizi'nin güneyinden Doğu Akdeniz'e varıyor. Buradan gelen mallar önce Suriye'ye sonra Fenike coğrafyasına geliyordu. Fenikeliler de aldıkları bu malları Mısır'a götürüp satıyorlardı, Kıbrıs'a götürüp satıyorlardı, Anadolu'ya, Yunanistan'a götürüp satıyorlardı, Girit'e, işte ne diyelim Afrika'nın diğer coğrafyalarına, şöyle şurada Tunus'a götürüp satıyorlardı. Bakın şurada göstermiş olduğum ada Sicilya Adası. Sicilya Adası'na satıyorlardı, Girit'e satıyorlardı. Daha ileriye doğru gidip şöyle şurada Sardunya Adası'na satıyorlardı. Hatta Fenikeliler çok daha ileri gitmişler. Akdeniz'den çıkıp Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçip Atlas Okyanusu dışına kadar ulaşmışlardı. Adamlar ne yapmışlar? Akdeniz havzasında komple ticaret yapmışlar. Akdeniz havzasında ticaret yapan Fenikeliler bununla da kalmamışlar. Akdeniz havzasına bakın benim şöyle turuncuyla göstermiş olduğum yerler. İşte Kuzey Afrika'da bakın şuralar. İşte İspanya kıyıları, Sardunya, Girit, pardon yanlış söyledim. Sardunya, Sicilya, Girit ve Kıbrıs gibi civarlarda koloniler kurmuşlar ve koloni ticareti yapmışlar. İşte bu ticaret esnasında gittikleri yerler arasında etkileşimi de sağlamışlar. Örneğin Mısır'dan almış oldukları bilgiyi Avrupa'ya götürmüşler. Avrupa'dan almış oldukları bilgiyi de Mısır'a ve Fenike coğrafyasına getirmişler. İşte bu etkileşim sayesinde yazının gelişimine katkı sağlamışlar. Hatırlayın, Fenikeliler dünya üzerine ilk defa alfabeyi yapmışlardı. Bunun yanında takvimin gelişimine çok ciddi şekilde katkı sağlamışlar. Hatta camın Avrupalılar tarafından tanınmasını sağlayan da Fenikeliler olmuşlar. Ve Fenikeliler bu coğrafyada şehir devletleri halinde yaşamışlar. Şimdi birazdan yazılı halde bunları bir kere de anlatacağımız için çok uzatmıyorum arkadaşlar. Bir diğer tüccar kavmimiz Lidyalılar. Anadolu'da yaşamışlar arkadaşlar. İşte Menderes Irmağı çevresinde. Anadolu'da yaşarken onlar da ticaretle uğraşmışlar. Hemen onlarla ilgili de bir gösterimde bulunalım. Bakın Mezopotamya'dan başlayıp boydan boya Mezopotamya'yı geçip Anadolu'ya gelip Lidyalıların başkenti Sart'ta biten bir yol vardı. Bu yolumuz da arkadaşlar Kral yoluydu. Kral yolundan gelen veya bakın şu morla gösterdiğim yer Asurlar. Asurlardan gelen malları almışlar. Ege kıyılarında yaşayan İyonyalılara satmışlar. Yani Lidyalılar kara ticareti yapmış arkadaşlar. Bu kara ticaretini yaparken, kral yolu üzerine bu kara ticaretini yaparken parayı bulmuşlar. Parayı bulmalarıyla birlikte ticarete hız ve çeşitlilik kazandırmışlar. Hatta hatırlarsanız o kadar çok zengin oluyorlardı ki ordularını da paralı askerlerden oluşturuyorlardı. Bu sebeple kısa yaşıyorlardı. Bir diğer tüccar kavmimiz arkadaşlar Asurlar. Bakın tam şurada göstermişim. Zaten burası Mezopotamya. Şöyle şurası aşağı Mezopotamya, şurası yukarı Mezopotamya. Asurlar yukarı Mezopotamya'da yaşamışlar. Ve Anadolu'yla ticaret yapmışlar. Anadolu'da olmayan kalayı getirip Anadolu'ya satmışlar. Zira kalay tunç yapımı için lazım olan malzemelerdendir. Bir müddet sonra kalay haricinde başka mallar da satmaya başlamışlar. Ve Anadolu'da şehirlerin dışlarında pazar yerleri kurmuşlar. Ve kurdukları bu pazar yerlerine karum demişler. Ki bu karumların en meşhurlarından bir tanesi Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de bulunan Kaniş Karumu'dur. Ve hatırlarsınız siz Kayseri Kültepe'de Anadolu'nun ilk yazılı belgesi bulunmuştu. Zira Anadolu'ya yazıyı Asurlar getirmişti.
Bunun haricinde arkadaşlar bir diğer tüccar toplumumuz Soğdlar. Soğdlar şimdiye kadar gördüğümüz konulardan bir tanesi değil. Bakın şurası Hazar Denizi olarak kabul ederseniz şurası Aral Gölü. Aral Gölü'ne dökülen iki tane akarsu var. Bir tanesinin adı Seyhun, bir tanesinin adı Ceyhun arkadaşlar. Bu Seyhun'la Ceyhun arasında kalan bölgeye normalde coğrafyacılar, ben şuraya yazayım, Muavera Ün Nehir diyorlar. Muavera Ün Nehir. Oranın diline göre iki nehir arası demek. Dikkat! Fırat'la Dicle arasında kalan bölgenin adı Mezopotamya ve orada bulunan dile göre Mezopotamya'da iki nehir arası demek. Buradaki dile göre de Seyhun Ceyhun arası Muavera Ün Nehir de iki nehir arası anlamına geliyor. Soğdlar bu iki nehir arasında yaşamışlar ve onların yaşadığı dönemde bu coğrafyaya Sodyana denmiş. Ve bu adamların ülkesinden İpek Yolu geçiyor. İpek Yolu sayesinde çok zengin olmuşlar, ticaret yapmışlar ve İpek Yolu boyunca şu coğrafyalarda onlar da koloniler kurmuşlar. Kimler gibi? Fenikeliler gibi. Bakın Fenikeliler de gittikleri yerlerde koloniler kurmuşlardı. Bu arada bir ek bilgi, Fenikelilerin kurdukları en meşhur koloni, bakın tam şurada olması gereken Kartaca kolonisidir. Fenikelilerin kurduğu bu Kartaca kolonisi zamanla Fenikelileri sollamış, koskoca Roma İmparatorluğunu kafa tutacak seviyeye gelmiş. Soğdlar da aynı şekilde kolonicilik yapmışlar ama ağırlıklı olarak başka devletlerin egemenliği altında yaşamışlar. İşte Akunlar, Köktürkler, Uygurlar gibi. Ve ilerleyen dönemlerde Türklerle Soğdlar arasında çok üst düzey ve iyi ilişkiler gelişmiş. O halde arkadaşlar ilk çağın tüccar kavimleri dediğimizde Fenikeliler, Lidyalılar, Asurlar ve Soğdlar akla gelmeli. Bu arada kitap ne hikmetse Yunanları almamış. Mesela Yunanlar da ilk çağın tüccar kavimlerindendir. İyonyalılar da aynı şekilde. Test sorularına çıkarsa hocam Yunanlar çıktı, kabul etmek zorundasın arkadaşım. Hani kitap bunu almadı ben kabul edemem deme şansın yok. İyonyalılar da tüccar kavimlerdendir. Ama bir daha söylüyorum, ne hikmetse kitap Yunanları ve İyonları almamış. Şimdi arkadaşlar ben konuyu seri, seri halde öğrenmek istiyorum diyen arkadaşlar için konu burada bitti. Aa hocam yok ben bir de yazılı halde görmem lazım diyen arkadaşlar için şöyle bir yazılı halde tekrar edelim. Lidyalılar nerede yaşamışlar? Gediz ile Küçük Menderes arasında bir devlet kurmuşlar milattan önce 7. yüzyılda. Tarım ve kara ticaretiyle uğraşmışlar. Nokta nokta yolu üzerinde Asurlardan aldıkları malları İyonyalılara satmışlar. Hangi yoldu bu arkadaşlar? Kral yoluydu. Kral yolu üzerinde Asurlardan mal aldılar, İyonyalılara sattılar. Ve ilk madeni parayı icat ettiler. Böylece ticaretin hızlanmasını ve yayılmasını sağladılar. Ama bu para sayesinde çok zengin olunca ordularını paralı askerlerden oluşturdular. Ve bu da Lidya devletinin çabuk yıkılmasına sebep oldu. Zira para için savaşan hiç kimse ölümü göze almaz. Sadece vatan ve millet için ölünür. Zira bu paralı askerlerde vatan ve millet sevgisi yoktur arkadaşlar. Soğdlar Seyhun ve Ceyhun nehirleri arasında yaşamıştı. Bu bölgeye Soğdyana denmişti. Şehir devletleri halinde yaşamışlar. En önemli şehir devletleri Semerkant imiş. Çin'den Avrupa'ya giden İpek yolu üzerine söz sahibi olmuşlar ve bu yol üzerinde koloniler kurmuşlar arkadaşlar. Koloniler. Yine söyleyelim Fenikeliler gibi. Sırasıyla önce Akhunların egemenliği altında yaşamışlar. Sonra bizim Köktürk Devleti'nin egemenliği altında yaşamışlar. Sonra Uygurların egemenliği altına girmişler. Yani Soğutlar ticari manada çok iyiler ama askeri manada, devlet kurma manasında iyi değiller. Zenginleşerek nokta noktayı ticaret ve kültür merkezi yapmışlar. Şimdi arkadaşlar nerede yaşıyorlardı? Seyhun Ceyhun. Peki Seyhun Ceyhun arasında kalan bölgeye ne deniyordu? Muavera Ünnehir. Ünnehir. Bu bölgeyi ticaret ve kültür merkezi haline getirmişler. Zira bu adamlar ticaret sayesinde çok iyi para kazanmışlar. Türkler ve Soğutlar, Türkler çok iyi ilişkiler kurmuşlar. Buna bir siyasi örnek verecek olursak bizim Orta Asya'da kurduğumuz devletlerden Köktürk Devleti Sasanilere karşı Bizans'la ittifak yapmak istiyor. Bunun için Bizans'ın başkenti İstanbul'a elçi gönderiliyor ve Köktürk Devleti bu elçiyi Soğutlu tüccarlar arasından seçiyor. Demek ki biz onlara o kadar da güveniyormuşuz. Ha bu arada bizim ilişkilerimize kültürel de bir örnek var. Mesela biz tarihimiz boyunca iki tane alfabe yaptık. Biri Köktürk alfabesi, biri Uygur alfabesi. Bizim yapmış olduğumuz Uygur alfabesinin temeli Soğut alfabesine dayanıyor. Hatta bizim ders kitaplarına pek söz edilmez. En önemli yazılı eserlerimizden bir tanesi olan Bukut yazıtı Soğut alfabesiyle yazılmış arkadaşlar. Devam ediyorum. Diğer iki uygarlığımıza da bakalım. Tüccar kavimlerden bir diğer arkadaşlar Asurlar yukarı Mezopotamya'da yaşamışlardı. Hemen yazalım. Yukarı Mezopotamya. Anadolu'ya kalay sattılar. Kalay ne yapımında kullanılıyordu? Tunç yapımında kullanılıyordu. Zamanla getirdikleri ürün çeşitlerini arttırmışlar ve Anadolu'da şehirlerin hemen dışında pazar yerleri kurmuşlar. Neydi arkadaşlar bu pazar yerlerinin adı? Karum adı veriliyordu bu pazar yerlerine. Bu karumların en büyüğü Kayseri yakınlarında Kültepe'de bulunan Kaniş'te. Ve bu Kaniş'te Anadolu'ya ait ilk yazılı belge bulundu. Böylece Anadolu tarihi devirlere girdi. Anadolu tarihi devir. Anadolu'yu tarihi devirlere girmesini sağlayan medeniyet kimmiş arkadaşlar? Asurlarmış. Bir daha hatırlayalım. Tarihi devirlere girmen için yazıyı öğrenmen lazım. Anadolu'da M.Ö. 1950 ile 1750 tarihleri arasına Asur Ticaret Kolonileri dönemi denir arkadaşlar. Asur Ticaret Kolonileri Devri. Sığdıramadık. Devri deniyor. Bir diğer tüccar toplumumuz arkadaşlar Fenikelilerdi. Milattan önce 3000'lerde Lübnan'a yerleşmişler. Lübnan'a yerleştiklerine göre ne tarafa yerleşmiş oluyor arkadaşlar? Doğu Akdeniz. Yani bunlar bir Doğu Akdeniz uygarlığı. Şehir devletleri halinde yaşamışlar.
Sen duymamazdan gelebilirsin. Biblos, Sayda, Sur gibi şehir devletleri var. Bu arada geçenlerde bir öğrencim yorum yazmış. Boş yapma hoca diye. Hala boş yapmak ne demek <laughs> onu öğrenmeye çalışıyorum. Acaba bu ekstra vermiş olduğum bilgi, Biblos, Sayda, Sur bilgisi boş yapmak olabilir mi? Bilmiyorum, biz yeni nesle yetişemiyoruz. Yaşadıkları bölge dağlık olduğundan dolayı geçimlerini sağlayamamışlar. Onlar ticarete yönelmişler. Dikkat! Yaşadıkları bölge dağlık olduğundan dolayı tarım ve hayvancılık yapamamışlar. Önceki videolarımızdan hatırlayın. Coğrafya insanın kaderini belirler demiştik. Yaşadığın bölge dağlıksa tarım ve hayvancılık yapamayacağın için veya çok iyi derecede yapamayacağın için ticarete yönelirsin. Sağlam gemiler yapmışlar. Lübnan dağlarında yetişen sedir ağaçlarından doğudan gelen malları Akdeniz'e satmışlar. Peki doğudan mallar hangi yoldan geliyor? Haritayı hatırla, İpek yolundan geliyor. O mallar Suriye'ye gelmiş, o malları almışlar, Akdeniz'e satmışlar, koloniler kurmuşlar. Ben buraya bir yere yazmamışım, şöyle şuraya ekleyeyim. Koloni kurdular. Hatta koloninin kitabını yazan adamlar bunlar. Zenginleşmişler. Doğu ile Batı arasında köprü vazifesi görmüşler. Doğudan aldıkları bilgiyi batıya, batıdan aldıkları bilgiyi doğuya getirmişler. Bunun örneği neydi arkadaşlar? Yazının gelişimine katkı sağlamışlar. İlk alfabe yapmışlardı. Bir de takvimin gelişimine katkı sağlamışlardı. Akdeniz havzasında yazmışız. Koloniler kurarak Yunanlarla rekabete girmişler. Bak bu arada kitap Yunanları tüccar toplumu olarak kabul etmiyor ama burada Fenikelilerle Yunanların rekabet ettiğini söylüyor. Hani niye bunu ayrı konu olarak almıyor onu da anlamak çok mümkün değil. Cebeli Tarık'a kadar gitmişler. Cebeli Tarık neresiydi? Akdeniz'de Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan neydi? Boğaz'ın adıydı. Tunus'ta müthiş bir koloni kurmuşlar. Bu şehrin adı Kartaca şehri. Bir daha söyleyeyim. Roma İmparatorluğu'na kafa tutmuş Hannibal diye bir hükümdarı var. Merak eden arkadaşlar mutlaka araştırsınlar. Ve dünya tarihinde ilkler gerçekleştirmişler. İlk alfabe ve ilk defa cam yapımı gibi. Evet sevgili arkadaşlar. Neydi? Konu başlığımızı unuttum bu arada. İlk çağın tüccar kavimleri başlıklı konumuzu burada bitirmiş olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşçakalın.